Pamuk Kuzu, özel eğitim öğrencilerimizin usta ellerinde hayat buldu. Kütahya Simav Özel Eğitim Meslek Okulu Cam ve Seramik Teknolojileri alanı, özel eğitim öğrencilerimiz ve alan öğretmenlerimiz tarafından kuzu formunda tasarlanan ürün beğeni topluyor. Türk Patent Enstitüsü tarafından onaylanmış ve tasarım tescil belgesine sahip olan bu ürün, süs eşyası, saksı, şekerlik, sabunluk ve birçok farklı alanda kullanılabiliyor. beş santim yükseklikten yetmiş beş santim yüksekliğe kadar üretilen pamuk kuzular, özel eğitim öğrencilerimizin maharetli ellerinde bilye şekillendirme tekniğiyle üretiliyor. Bu sevimli tasarımda emeği geçen alan öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimize başarılar dileriz.